Ay, kendime yeni marketten dondurma aldım. Ama şimdi ben bunu yerken kardeşim bana rahat vermez. Ben bunu saklamalıyım. Ama saklasam da nereye saklayabilirim ki? Aa, şurada mutfağa mı saklasam acaba? Bence şu dolabın arkası olur. Hemen saklayayım. Tamamdır, sakladım. Artık kardeşim uyuduğunda o dondurmayı yiyebilirim. Hemen salona geçiyorum.
Bu fiş de ne ya? Ay inanmıyorum. Yolun ortasına fiş atmışlar. Uf, bu ablamın işidir kesin. Ay ne pasaklı bu kız ya. Uf, şu fişi kaldırayım. Ama ne fişi ki bu? Ya, bakayım. Ne almışlar ki? Benden gizli bir şey mi almışlar yoksa? Hii, bakayım. Oo. Aa! Fişte dondurma yazıyor. İnanmıyorum, dondurma almışlar. Bakayım kaç tane? Hii, bir tane. Bana almamışlar demek ki. Bana alsalar da bana verirlerdi. Biri bir tane dondurma almış. Benden gizli hem de. Benden bir şey kim gizleyebilir? Ablam. Hii, benden gizli dondurma almış demek ki. Yedi mi ki ya? Of, dur bakayım şunun ağzını arayayım. Ağzını koklayayım. Ağzını koklayayım. <laughs> Ağzını. Dondurma kokuyor mu kokmuyor mu? Ben hemen anlarım. Abla. Abla.
Efendim kız. Efendim karşım.
Ay ya üf, şu fiş ayağıma takılıyor ya. Şunu çöpe atar mısın?
Sinirden bu fişi burada mı unutmuşum? Acaba okudum ya. Ya işte tamam çöpe atarım.
Ya atsan abla, valla ben atamayacağım ya. At, ben birazcık oturuyorum şuraya. Sonra hadi gel de sohbet edelim, tamam mı?
Galiba okumadı. Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz, hemen atayım. Ne oldu karşım?
Ay canım ablacığım ya.
Ne istiyorsun?
Ay seni merak ediyordum. Nasılsın? Bugün bir saattir falan görmüyorum sayılır. Her gün evdeyiz aslında, birlikteyiz.
Şey, ben bugün arkadaşımla bir iki dakika buluşmaya çıkmıştım da.
Ha, tamam tamam ablacığım, anlarım. Ya bir şey gözüme bir şey kaçtı. Baksana bakayım ya.
E tamam.
Yaklaş yaklaş bakayım, yaklaş bakayım. <sighs> Yememiş.
Gözünü yap bakayım. Gözünü aç bakayım.
Dur, ne yapıyorsun abla ya?
Aç gözünü, aç gözünü bakacağım. Çıktı mı?
Ay, tamam abla tamam, üf, tamam üf, kaçmamış kaçmamış. Ağzı dondurma kokmuyor. Demek ki daha yememiş. Tamam ablacığım, sen odana gidebilirsin ya. Tamam, benim gözümde bir şey yokmuş.
Tamam. Tamam, gidiyorum.
Git sen git. Odasına saklamış olamaz çünkü o da ikimizin benim bulacağımı tahmin eder. Kesin burada bir yerde. Nerede acaba? Şu koltuğu devirdi az önce. Burada olamaz. Bakayım şu koltuğun arkasında mı? Burada da yok. Bakayım. Burada da yok ya. Mutfağa mı sakladı acaba? Dondurma bu. Buzdolabına koymasın. Aa, erirse dondurması. Aa, fişte ne yazıyordu? Çikolatalı dondurma. Yani eriyenlerden değilmiş bu, normal şeymiş. Fırına mı koydu ya acaba? Yok, sığmaz ki. Hmm. Kokusunu alıyorum.
Ah, kokusunu almaya başladım. Ay kesin burada bir yerde. Bakayım ya, nerede bu? Of, nerede ya? Şu şeyin içinde mi? <gasps> Ah, ucunu gördüm. İşte buldum. Bunu yeme. Of, çok da tatlıymış. Ay bu hızla hepsini yedim ya. Ablama hiç bırakmadım. Ama o da benden gizli almış. Müstahak onu bırakmam. Çok tatlıymış.
Kardeşim bu ne? Benim dondurmamın çöpü bu.
Abla ya.
Sen benim dondurmamı mı yedin?
Ama ne yapayım, sen de benden gizli dondurma almışsın. Bana haber vermemişsin.
Ucu kalmış Ben sana başka alırdım sonra.
Ama bana almamışsın.
Ya alacaktım sonra.
Ben de yedim. Çok tatlıymış. Al sen de istiyorsan ucundan ye.
Ya kardeşim.
Üzgünüm. Of çok tatlıymış.
Bu akşam sen salona yapacaksın ceza olarak. Ben gidiyorum.
<laughs> Yatarım ne var? Televizyonda izlerim ne var? Ay kop düştü. Ay, ablamın hakkı olsun o da. Söyleyeyim de o diğeri düşeni o yesin. Çok tatlıymış ya, yaşasın. Ay ya ablam biraz üzüldü galiba ya. Neyse anneme söylerim, onu da alır. Ama sonuçta o benim ablam. Kıyamam ben ablama. Canım ablam benim. Ay biraz fazla mı abarttım ne? Neyse ben onun gönlünü alırım. Anneme söylerim. Ha, şöyle yapayım. Anneme iki tane. Anne canım çok dondurma istedi. Hem bana hem ablama al diyeyim. Anneme hem bana hem ablama alsın. Bu sayede ben bugün iki tane dondurma yemiş olurum. Yapı yapı. Fikrimi beğendiniz mi? Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bu kanala abone olmayı unutmayın.
İkinci dondurmayı zaten annem yedirmez ki bugün sana, yarın yersin.
Nereden bulacak annem dondurma aldığımızı?
Ben söylerim.
Üf, abla ama ya. Telefon çektim.
Bana ne? O zaman 3 tane dondurma alsan ikimiz de iki tane yiyelim.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Ah, ben zekiyim ama sen benden daha zekisin canım ablam.